Herkese merhaba. Bugün sizlerle kalıcı kilo vermenin 5 altın kuralını konuşacağız. Kendinize bir hedef koydunuz, bu hedef doğrultusunda ilerlediniz ve ideal kilonuza ulaştınız. Ama iş bu kadarla bitmiyor. Bundan sonra o kiloyu koruyabiliyor olmak lazım. İlk önce bu işe başlarken yapmanız gereken yaşam şeklinize uygun beslenme planını seçerek ilerlemeniz. Çünkü beslenme alışkanlıklarındaki değişiklik geçici süreyle değil, sizin hayatınızın tamamı süresince olacak bir değişiklik olması gerekiyor. Yani kısa süre ben diyet yaptım, hedefime ulaştım, daha sonra artık istediğim her şeyi yiyebilirim, istediğim saatte beslenebilirim gibi değil, sürdürülebilir beslenme programına ihtiyacımız var. Bu birinci altın kural. İkinci altın kuralımız ise porsiyon kontrolü. Doğru bir beslenme planı seçiyoruz, bunu takip ediyoruz ama elbette hayatın küçük cilveleri, kaçamakları olacak. Arkadaşlarınızla yemeğe gideceksiniz, bir şeyler kaçıracaksınız. Bazen kendinizi ödüllendireceksiniz. Bazen de her ne kadar listenizi en iyi şekilde uygulamak isteseniz dahi etraf koşulları buna müsaade etmeyecek. İşte bu nedenle bilmeniz gereken çok önemli şey porsiyon kontrolü yapmak. Bir kaçamak dahi yapıyorsanız kendinize uygun porsiyonda yapmak. Herkesle beraber bir pideciye gittiniz, yiyecek başka bir şey yok. Tamam, bunu yiyebilirsiniz ama 1,5 değil, bir ya da yarım pide kendi porsiyon ölçünüze uygun miktarda yapmanız lazım. Beslenmenin zaten asıl temel kuralı kendi ihtiyacımız kadar yemek. Beslenme planınız ne kadar sağlıklı olursa olsun eğer porsiyonlar size göre fazlaysa kilo almanızla sonuçlanabilir. Üçüncü kural, başarılarınızın keyfini çıkartın, kendinizi ödüllendirin. Eğer sürekli sıkı bir rutin içerisinde olursanız bu bir süre sonra çok sıkıcı gelebilir ve kendinizi buradan dışarı atmak, her şeyden vazgeçmek isteyebilirsiniz. Dolayısıyla belirli şeyleri doğru yapacağız ama arada sırada kendimizi ödüllendireceğiz. Bunlardan faydalanacağız. Kendimizi bir böyle hapiste gibi hissetmeyeceğiz. Hayatta her şeyin dengesi ve balansı olsun diyoruz ya. Dengeyi sağlamayı başardığımız sürece kalıcı kilo verme yolunda çok önemli bir adımı daha tamamlamış oluyoruz. Dördüncü altın kuralımız ise alışveriş alışkanlıkları ile ilgili. Alışverişlerimizi düzenlemek bizim evde ne yediğimizi düzenlemek anlamına geliyor. Yani siz gittiniz, buzdolabını açtınız, içerisinde bakıyorsunuz. Ne yesem böyle bugün güzel bir sebze yemeğe yanına biraz yoğurt çıkartayım diye bakıyorsunuz. Buzdolabını açıyorsunuz ama içeride böyle kocaman bir yaş pasta var. Bu sizin aklınızı çelecek bir şey. Ya da kuru gıda dolabınızı açıyorsunuz, gofretler, çikolatalar görüyorsunuz. Bunlar sizin aklınızda hiç yokken bile aklınıza girip sizi yoldan çıkartabilecek şeyler olduğu için sizin beslenme alışkanlıklarınızı olumsuz yönde etkileyebilir. O nedenle öncelikle abur cuburlardan evde kurtulacağız. Ondan sonra alışveriş listelerimizi yapacağız. Haftalık planlarımıza göre elinizin altında bulunması gereken besinleri mutfağınızda mutlaka bulundurun ki sağlıklı beslenme düzeninizden dışarı çıkmayın. O yüzden alışveriş alışkanlıklarınızı değiştirirseniz kilolarınızın kalıcı olmasını daha kolay sağlayabilirsiniz. Gelelim 5.
Ve en önemli kurallardan bir tanesine. Kilo vermek için bir diyet planı uyguluyoruz. Bunun ismi diyet planı olabilir ama aslında bunu diyet planı olarak görmemek lazım. Uygulayacağınız plan sizin bedeninizin kullanma kılavuzu. Normalde dünyaya geldiğimizde bizim bedenimize uygun yememiz gereken besinler var. Ama biz bu konuda biraz yolumuzu kaybetmiş vaziyetteyiz. Çünkü gıda endüstrisinin de gelişmesiyle beraber çok fazla kaloriye çok ucuz bir şekilde erişip ihtiyacımızdan fazla olan enerjiyi, şekeri fazlasıyla tüketebiliyoruz. O yüzden siz bunu gelin diyet planı olarak görmeyin, asıl gerçek beslenme şekliniz olarak görün. Aslında biz kilo vermenin formülünü, kısa yolunu, mucize yöntemini aramaktansa bize kilo aldıran şeyleri hayatımızdan çıkarttığımız zaman zaten bedeniniz ideal kilonuza ulaşıyor. Bize neler kilo aldırıyor? Rafine gıdalar, fazla şeker tüketimi, ambalajlı gıdaların aşırı tüketmesi. Ambalajlı gıdalar derken yanlış anlaşılmasın. Nohutu da bugün ambalajlı satın alıyoruz ama demek istediğim şey o değil. Önceden hazırlanmış gofret, çikolata, cips gibi gıdaları kastediyorum. Bunlardan uzak durmamız, evde sağlıklı etimizi, sebzemizi, peynirimizi tükettiğimiz bir beslenme düzeni içerisinde yaşamamız uygun olabilir. O yüzden mucize bir kilo vermenin yolu yok. Bize kilo aldıran şeyler var. Hayatımızdan bunları çıkartıp geriye normal koşullarda yememiz gereken besinler kaldığında zaten hep ideal kilonuzda olacaksınız. İşte bu da kalıcı kilo vermek anlamına geliyor. Umarım bu tavsiyeler sizin de işinize yarar ve bundan sonraki hayatınızda kilonuzu sağlıklı bir şekilde ideal aralıkta hep korursunuz. Beni seyrettiğiniz için teşekkürler. Bilmek istediğiniz diğer konuları da yorumlara bırakabilirsiniz ya da kendi fikirlerinizi benim anlatmaya anlattıklarımı aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.